Geleceği planlamaya çalışırken hiç kendinizi yoğun bir sisin içinde yolunuzu bulmaya çalışıyor gibi hissettiniz mi? Peki, ya o sisi dağıtacak bir haritanız olsaydı ne olurdu? Sadece tahmin yürütmek yerine geleceğe giden olası yolları çizebilseydiniz, işte şimdi tam da bunu yapmayı vaat eden çok güçlü bir yaklaşıma göz atacağız. İster dev bir şirketi yönetiyor olun, ister kendi kariyerinizi planlıyor olun, bu soru hepimizin aklında. Bu kadar belirsizliğin içinde bilinmeyene nasıl hazırlanırız? Yani kristal kürelere bakmak yerine geleceği daha akıllıca ele almanın bir yolu yok mu? Şimdi bakın, bu iki kavram sık sık karıştırılır ama aralarındaki fark, inanın bana, bir falcıyla bir şehir planlamacısı arasındaki fark kadar büyük. Tahmin dediğimiz şey tek bir sonuca kilitlenir ve eh genellikle de fena halde yanılır. Öngörü ise bambaşka bir şey. O, önümüze olası bütün yolları seren bir harita çizer ve bize sorar, hangi yoldan gitmek istersin? Yani mesele geleceği bilmek değil, onu inşa edebilmek. Peki, o zaman falcılığı bir kenara bırakalım ve öngörünün ne anlama geldiğine daha sistemli bir şekilde bakalım. Burada dikkat, öngörüyü büyük Ö ile kullanıyoruz çünkü bu öyle sıradan havadan bir tahmin değil, başlı başına bir disiplin. Onu özel kılan da üç temel taşı var. Birincisi, rastgele değil, sistematik bir süreç. İkincisi, tek bir kişinin aklıyla değil, uzmanlardan halka kadar pek çok farklı sesi bir araya getiren katılımcı bir yaklaşım. Ve belki de en önemlisi, bu öyle hazırlanıp rafa kaldırılacak bir rapor değil, bugünün kararlarını şekillendiren eylem odaklı bir çalışma.
Bu alıntı bence olayı mükemmel özetliyor. Amaç geleceğin öylece başımıza gelmesini beklemek değil. Tam tersi onu hep birlikte inşa etmek. Yani farklı farklı grupları aynı masanın etrafına toplayıp ortak bir hedefe kilitlemek, bizim istediğimiz gelecek bu ve oraya ulaşmak için bugünden itibaren şu adımları atacağız.
İyi de bu öngörü uzmanları bu vizyonları nasıl yaratıyor, hangi aletleri kullanıyorlar? Gelin şimdi onların bu araç setine bir göz atalım. Her şey ufuk tarama dediğimiz şeyle başlıyor. Bunu şöyle hayal edin. Gemi direğindeki bir gözcü gibisiniz. Herkes güvertede keyif yaparken siz ufukta beliren o minicik kara bulutu ilk fark eden kişisiniz. İşte amaç tam olarak bu. Henüz kimsenin farkında olmadığı o zayıf sinyalleri yakalamak. Bu yeni bir teknoloji olabilir, değişen bir sosyal alışkanlık olabilir, küçücük bir ekonomik kıpırdanma olabilir. Amaç bunları erkenden görmek.
Tabii bu tarama öyle rastgele yapılmıyor. Bunun için STEPI gibi çerçeveler var. Bakın, olay sadece teknolojiye ya da ekonomiye bakmak değil. İşin sosyal, politik, çevresel, hatta kültürel boyutları var. Yani bu çerçeve bizim at gözlüklerimizi çıkarıp bütün oyun alanını, her bir köşesini görmemizi sağlıyor.
Tamam, bu sinyalleri topladık. Peki bunlar ne anlama geliyor? İşte bu noktada uzmanlar devreye giriyor. Ama durun, aklınıza o bildiğimiz en çok bağıranın kazandığı sıkıcı toplantılar gelmesin. Delphi yöntemi çok daha zekice bir şey. Bütün ön yargıları, egoları denklemden çıkarıyor. Uzmanlar birbirini görmeden, etkilemeden anonim anketler dolduruyor. Ve her turda fikirler yavaş yavaş ortak bir noktaya doğru ilerliyor. Ve Delphi'nin asıl süper gücü ne biliyor musunuz? İşte bu grafiklerde saklı. Çeşitlilik. Sadece aynı alandan, aynı kafadan insanlar değil. Farklı yaş gruplarından, akademiden, özel sektörden, kamudan, aklınıza gelebilecek her yerden uzmanlar bir araya geliyor. Niye peki? Çok basit. Çünkü geleceğe tek bir pencereden bakarak onu anlayamazsınız. Manzaranın tamamını görmek için üç yüz altmış derece bakmanız lazım. Elimizde veriler var, uzman görüşleri var. Artık geleceği hayal etmeye başlayabiliriz. İşte bu aşamada senaryolar devreye giriyor. Senaryolar tek bir gelecek tahmini değildir, sakın karıştırmayın. Onlar birbirinden farklı ama hepsi de mantıklı ve tutarlı olan gelecek hikayeleridir. Bu hikayeler bize sürekli şu soruyu sordurur. Peki ya işler böyle giderse ne olur? Ve bu sayede planlarımızın ne kadar dayanıklı olduğunu test etme şansı buluruz. Mesela bu diyagram senaryoların nasıl canlandırıldığına dair harika bir örnek. Bakın, geleceği en çok etkileyeceğini düşündüğünüz iki büyük belirsizliği alıp eksenlere yerleştiriyorsunuz. Bu eksenler kesiştiğinde ne oluyor? Puf, karşınızda dört tane birbirinden tamamen farklı ama hepsi de olası gelecek dünyası çıkıyor. Bu, o karmaşık olasılıkları alıp üzerine konuşabileceğimiz net bir çerçeveye sokmanın çok akıllıca bir yolu. Harika. Ufku taradık, uzmanlarla konuştuk, senaryolar yazdık. Peki sonra? Bütün bu harika fikirleri alıp nasıl gerçek, somut, eyleme geçirilebilir planlara dönüştüreceğiz? İşte şimdi en kritik adıma geldik. Yani asıl soru şu: topladığımız bütün bu bilgiyi ve hayal ettiğimiz gelecekleri gerçek hayattaki stratejilerimizle nasıl birleştireceğiz? Çünkü analiz yapmak güzeldir ama eğer eyleme dökülmüyorsa pek bir anlamı yok, değil mi? İşte şimdi o vizyonu eyleme bağlayan son ve en önemli araca bakıyoruz. Ve cevap yol haritalaması. Bakın bu şema aslında bütün olayı özetliyor. Bir yol haritası o soyut vizyonları alır, onları somut, elle tutulur adımlara böler. Pazardaki ihtiyaç ne? Bu ihtiyacı karşılamak için hangi ürünü geliştirmeliyiz? O ürün için hangi teknoloji lazım? Her şeyi bir zaman çizelgesine yerleştirir. Hani en başta bir haritadan bahsetmiştik ya, işte o harita tam olarak bu. Şöyle bir toparlayacak olursak, tüm süreç aslında bu dört adımda özetlenebilir. bir. İstihbarat, yani etrafı dinle, sinyalleri topla. iki. Hayal gücü. Olası geleceklerin hikayelerini yaz. üç. Entegrasyon. Önceliklerini belirle. Ve dört. Eylem. Oraya nasıl gideceğini adım adım planla. Keşfet, hayal et, odaklan ve harekete geç.
Peki, bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en temel, en güçlü mesaj ne?
İşte bütün meselenin özü bu. Gelecek, öyle rüzgarda savrulan bir yaprak gibi başımıza gelen bir şey değil. Gelecek bizim aktif olarak, sistematik bir şekilde şekillendirebileceğimiz bir şey. Öngörü bize tam olarak bu gücü veriyor. Belirsizlik karşısında kollarımızı bağlayıp beklemek yerine direksiyona geçmemizi sağlıyor. Ve bu son alıntı bence her şeyi noktalıyor. Öngörü, geleceğin gidişatını etkilemeye odaklanır. Hatta bazıları buna geleceği yaratmak diyor. Düşünsenize, bu sadece bir analiz yöntemi değil. Bu istediğimiz geleceği tasarlamak ve hep birlikte inşa etmek için bir araç. Ve şimdi bu soruyu doğrudan size sormak istiyorum. Kendi hayatınızda, kendi işinizde, kendi çevrenizde siz hangi geleceği yaratmaya yardım edeceksiniz? Bence bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.